Oğluma ona bez alacağım.
Hı hı.
Payamı abi. Allah razı olsun yaptınız bunu diye geldim yanınıza.
Tamam.
Allah Rabbim ayağına taş vermesin.
O zaman bez mi lazım sana abi?
Hı?
Bez mi lazım?
Bez alacağım abi.
Abi bakabilir misin sana da? Bu abi sen hiç gördün mü burada daha önce?
Abi beni tanıyor.
Kaç kere gelmiş.
Gelmiş miydi?
Evet, gelmiş.
O zaman hani sen tanıdığın için söylüyorum abi. Bir bez nasıl buluruz abi, beraber gidip alsak abi?
Burada markette var abi.
Burada markette var mı?
Markette alırız marketten.
Süpermarkette var.
Tamam. Çocuk senin mi abi?
Benim abi.
Allah bağışlasın. Ne haber?
Allah razı olsun.
İyi misin? Ne kadar güzelsin sen.
Abi teşekkür ederim.
Sen ne istiyorsun? Gel. Oyuncak istiyor musun? Gel bakayım. İstiyor musun?
Vallahi hocam bir tane bebek görmüştü abiyle dün.
Vallahi.
Vallahi pahalı bir milyon milyon alamadım.
Vallahi.
Maaşım yatmış, ayın 9'una alıyorum ya abi.
Hı hı.
Yemin ediyorum abi, engelli bir çocuğum var, otizmli. Gelebilirsin de buzdolabını aç, küçük sanayi adamla çalışıyor. Dört göze, yemin ediyorum, dört göze maaşı bekliyor. Markete borcum var, 500 milyon geçtiği zaman yazmıyor. Ona da bezle mama aldım bebeğe.
500 lira da oraya mı borcum var?
500 geçtiği zaman yazmıyor.
Tamam.
Normalde şeyim yok.
Gel. Hadi gel o zaman seni götürelim hadi beraber. Hadi.
Allah Rabbimiz senin yüzünü
Gel abi gidelim beraber. Dikkat et.
Allah senin yüzünü defa.
Senin ismin Derya mı? Derya ismi. Şimdi bak Derya, şimdi sana ne yapacağız? Gel yanıma Derya. Bak şimdi Şafak abi. Derya bu arabanın üstünü açıp gezmek istiyormuş. Doğru mu? Gezdirelim mi abi onu? Gel şimdi.
Bence de gezdirelim.
3700 lira alıyorsun.
Engelli maaşı.
Anladım abi. Bunun neye ihtiyacı var abi şimdi?
Abi yemin ediyorum evde annem verdi. Demem gerek yok. İki tane dün faturam geldi. Ya doğalgazı yarısını devlet ödüyor.
Ne?
Yarısını biz ödüyoruz. Engelliyim ya abi.
Ha, yarı yarıya ödüyor devlet.
Hı? İşte elektrik komplesini ödüyorum. Dememe gerek yok abi. Buzdolabını aç, görürsün.
Markete ne var abi senin?
Hı? Market abi işte 500 geçtiği zaman yok abi.
500'ü geçtiği zaman yazmıyor mu?
Normalde yazıyor.
Ha, o şekilde yazmıyor.
Bir buçuk aydır bir şey yapamıyorum abi.
Tamam. Abi şimdi bizim Şafak abimiz cumartesi günü burada Şafak abinin açılışı var. Şafak abi dedi ki benim kulağıma söyledi, hani sen abiye söyle diye. Cumartesi günü benim açılışım var dedi. Onun hayrına dedi, ben açılışımın hayrına. Cumartesi günü ne özel ben ona hayır yapmak için dedi ki ben onun dedi bakkaldaki borcunu kapatayım dedi.
Allah razı olsun abi.
Bir de sen çocuğa ne lazım demiştin evdeki çocuğa?
İşte abi bezde maması yok.
Bezle maması yok. Dedi ki ben açılışımın hürmetine yani Allah rızası için dedi.
Allah yüzünde razı olsun abi.
Evet Şafak abim sen hani abiye söyle dedi. Hani biz dedi abi tanıyoruz zaten burada görüyoruz dedi.
Allah razı olsun abi. Allah acınızı göstermesin.
Bir de dedi o bebeğin bezlerin hepsini alalım diye kendisi öyle bir gönlünden koptu.
Allah yüzünde razı olsun abi. Yemin ediyorum ağlıyor, dayanamadım abi. Çıktım, ne yapayım abi.
Hı hı.
Allah sizden yüzünden razı olsun. Rabbim o işi daim olsun.
Amin.
Allah razı olsun abi. Bir de burayı istiyordu.
Prenses.
Sen Şafak abine ne isteyecektin? Kulağına söyleyecektin.
Hadi gel kulağıma söyle, ne istiyorsun?
Hadi gel. Oyuncaktı, oyuncak. İbrahim benim ismim.
İbrahim abi.
Şafak abi. Şafak abinin yanına geldik biz de ziyarete.
Oyuncak ne istiyorsun?
Açılışı vardı abi.
Allah yüzünden razı olsun.
O anda sana denk geldik dedik.
Bisiklet istiyor musun? Tamam. İbrahim abisi bisiklet istiyormuş.
Allah razı olsun abi. Tek sıkıntım abi.
Aa.
Tamam, bir tane bisiklet sözüm var.
Gel tamam gel.
Bisikletini de alacağız.
Nerede?
Gel.
Gel tamam nerede?
Hadi bakalım.
Bak şimdi dur, şimdi sana bak arabanın üstünü açacağız. Düğmeye bas. Bak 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 bak. Gördün mü?
Vay.
Hadi şimdi bin.
Bozuk araba ayağını dedim.
Heh, olsun olsun değilsin abi. Ercan sen nasıl yapacağız? Hı. Sağ ol abi.
Sen yüzümüzü güldürdün. Cenab-ı Rabbim kabul senin yüzünü güldürdün.
Allah razı olsun.
Allah senden yüzünden razı olsun. Annem hayırlı olsun sen yüzünden. Bir sokakta oturuyorum abi. Markette şu ileride abi.
Hangisi?
Bu değil öbür abi. Evden para aldım. Hastane için. Allah yüzünden para aldım.
Gel buraya.
Sen alır istersen.
Hadi düşme. Düşme düşme. Abininkini de açalım. Gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Şafak abinin elinden tut.
Gel bakalım prenses.
İyi, siz nasılsınız? Sağ ol abi, teşekkürler. Sağ ol abi. Abla şimdi abiyle biz bizim açılışa geldik biz Şafak abiye de burada otomotive. Şafak abinin oradayken abiyle tesadüfen karşılaştık. Dedi ki ablalar sağ olsunlar bize belli bir miktara kadar yazıyorlar. Ne almıştı acaba abla şimdi kendisi?
Yani ne aldığını tam olarak bilmiyorum ama toplam borcunun yazması.
1062 lira mı?
Evet.
Tamam.
Bilmiyorum onu.
Şöyle 1100 lira Şafak abi size verdi. Ablacığım ben de şöyle bir şey yapacağım. 1000 lira da benden abiye alışveriş çekin. Yani daha sonra gelip alsın o 1000 liralık.
Allah razı olsun.
Çocuk çocuk için bir şeyler alsın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ya şuradan vereyim.
Yok yok dur. Hayır hayır.
Nakit para var ya.
Vallahi yok, ben vereceğim abi. Bu sevabı ben sana vermeyeyim.
Allah
Abla ben buna verip gitsem dün borcum vardı da.
Dur abla.
İbrahim Yılmaz değil mi?
Evet abla, nasılsınız?
Tamam. Olay.
Tamam. Onu da 1000 lira da abi şunu sen al eline.
Aynen.
Bu senin alacağın abi, hani borcun değil.
Allah razı olsun.
Borcunu da Şafak abi kapattı zaten.
1000 liralık alışveriş yapacaksın İbrahim abiden.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Tabii abla. Derya.
Derya neredesin?
Derya.
Abi Allah senden razı olsun.
Senden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Derya. Gel bakayım sen şimdi buradan ne istiyordun sen?
İstediğini alsın orada.
Hani senin istediğin şeyler? Ne güzel ismin var senin Derya.
Şafak abi
Muzlu süt.
Hangisi muzlu süt?
içi boynuzu
Şu mu? Keçi boynuzu.
Evet.
Keçi boynuzu al.
Al prenses.
Bunlardan ne istiyorsun? Bak bakayım bunlara. Bunlara bak. Seç bunlardan. Ya bu da var ya en ucuzunu alıyor ha.
<laughs>
Aferin ya.
Evet kardeşlerim.
Kardeşine de.
Kardeşi var mı?
He.
Tamam, kardeşini de alsın.
Tamam.
Evet,
Oo tamam. Başka?
kızım yeter.
Bundan da mı istiyorsun? Tamam. Bir.
İstediğini alsın, karışma.
Allah razı olsun abi.
İki de bu. Dur şöyle koyalım cebine. Abla iki tane bundan, iki tane bundan.
Tamam, bunlar da ben ödeyeyim. Bunlar sevabı da benim olsun.
Ha tamam. O zaman tamam. Bunları da Şafak abi alıyor vallahi.
Allah razı olsun Şafak abi.
Poşete koyalım abi.
Derya.
Onda
Derya.
Bilene teşekkür et Derya.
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 Gel buraya gel.
Utanma kızım.
Utandı o, utandı o.
Tamam abiler sana aldı. Dondurma mı istiyorsun?
Hı?
O bana dedi dondurmayı söyle abi.
Gel hadi göster.
Abi alsın sana.
Onu da ben alayım Şafak abi ya.
tamam hadi al.
Bu mu? Aa, bu en güzeli. Bu en güzeli. Hadi. Tamam.
Hadi bakalım cimcime.
Allah razı olsun.
Abi bir tane de Magnum aldık, tamam. Ver onu da okutsun. Gel.
Abi sana.
Sarılayım ben de. Ya ne kadar güzelsin.
Evet abi.
Tamam, benim Derya'ya bir tane de bisiklet sözüm var.
Ha tamam.
Bir de bisiklet alacağız ona.
Ona sana... Tabii abi ne demek. Abi çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederiz.
Şafak abi.
Gel.
Allah evlatlarına bir tane faturam gelmiş. Fazla bir şey diyeceğim yok. İki tane faturam var. Faturayı vereyim. Allah rızası için.
Tamam, sen yarın bana gel, ben senin faturalarını oradan halledeceğim.
Nerede fatura? Yok yok.
Yarın bana gel, tamam
Tamam, tamam.
Sen...
mı sen?
500 576 milyon gelmiş.
Tamam yok şey resmi yanında mı?
Yok evde abi.
Faturaları sen bana yarın getirsin bana.
O zaman şöyle yapalım mı abi? Sen faturaları sabahleyin getir, biz internetten ödeyelim.
Tamam.
Dükkanı biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Şafak abinin dükkanına direkt getir.
Tamam Şafak abi.
Tamam mı?
Allah izniyle razı olsun.
Hadi bakalım.
Allah izniyle görüşürüz.
Derya'cığım görüşürüz.
Abi sağ olasın.
Abi teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Şafak abi. Allah
Hadi sen de.
Allah razı olsun.
Allah ayağına taş değmesin.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi öpelim bir tane. Hadi bakalım.
Hadi.
Sağ olun abi. Allah ayağınıza taş değmesin.
Abi Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi. Görüşürüz.
Bakalım, Allah razı olsun.
Senden de.
Rabbim ayağına taş değmesin.
Amin.